Evet, şu anda e, Beydarları'nın farklı bir rotasındayız. E, Ardıçlı Çukur diye halk arasında bilinen, e, dibinde oturmuş olduğum serenlerin oldukça yaygın olduğu bir bölgedeyiz. Serenlere baktığımız zaman e, maalesef oldukça yıprandığını görmekteyiz. Burada bu çukurun içerisinde oldukça fazla seren var. E, belli bir simetride olduğunu e, görüyoruz. Muhtemelen e, yaşının e, yüz yıldan fazla, yüz elli yıl civarında olduğunu tahmin ettiğimiz bu serenler, e, buranın klimatik değerleri, yani iklimi son derece uygun olduğu için kış şartlarında arıların ölmeden kalabileceği bir şekilde e, atalarımız tarafından deneme yanılma yöntemiyle bulunmuş ve bu şekilde bu serenler e, buraya kurulmuş. E, ancak e, geçen süreç, yıllar bu serenleri yıpratarak tahrip olmasına sebebiyet vermiş. E, bu bölgenin en önemli unsurlarından, tarihi değerlerinden, e, kültürel değerlerinden birisi olan bu serenlerin e, korunması adına e, hem e, mahallemiz hem derneğimiz ve özellikle de e, devletimizin katkı sunması gerekiyor. Bu e, serenlerin restore edilmek suretiyle bundan sonraki kuşaklara hem aktarılması hem de ticari anlamda e, bu serenlerimizin e, bu yöre halkına katkı e, sunması e, gerekiyor. Etrafımıza baktığımız zaman e, hemen yanı başımızda e, bu yaylaların en önemli bitkilerinden birisi olan e, kekiği görmekteyiz. Hemen yanı başında e, sütleğeni e, görmekteyiz. E, buna benzer e, arıların bal yapabileceği özellikle kekik e, popülasyonunun bu bölgede oldukça yoğun olduğunu e, görüyoruz. E, arılar buradan almış oldukları poleni bala çevirmek suretiyle e, birçok e, hastalığa da şifa olabilmektedir. E, bu açıdan e, bu bölgedeki serenlerin e, restore edilmesi, tekrar e, üretime kazandırılması e, ve hem e, klimatik olarak hem flora olarak hem de şifa kaynağı olarak bu balların tüketilmesi e, gerekmektedir. Hemen yanı başımızda e, bu bölgenin e, özelliğinden dolayı Fenni Kovan adını verdiğimiz modern arı kovanlarının bulunduğunu görmekteyiz. Demek ki arıcılarımız bu bölgeyi tıpkı atalarımız gibi keşfetmişler ve buradan bol miktarda bal elde etmek e, suretiyle e, hem ticari kazan, e, kazanç sağlıyorlar hem de e, bu yörenin balının e, geniş bir kitleye ulaştırılmasını sağlıyorlar. E, ileri tarafa baktığımız zaman ağaçların e, ardıç ağaçları olduğunu görüyoruz. Ardıç ağaçlarının özelliği Türkiye'nin her tarafında yetişebilmesi, ancak e, soğuğa karşı en dayanıklı e, ağaç türlerinden birisidir. Son derece kıymetli bir ağaçtır. Bu serenlere baktığımız zaman e, Alt tarafında e, taşın e, olduğunu, e, kalker adını verdiğimiz kayaçların e, olduğunu görmekteyiz. Onun hemen üzerine yaklaşık bir metrelik bir e, taş duvar üzerine e, bu yörenin ve belki de dünyanın en önemli, en kıymetli ve en dayanıklı ağaçlarından birisi olan sedir ağaçlarından yapılmış bir ana gövdenin olduğunu e, görüyoruz. E, buradaki e, ağaçlar e, hiç çivi kullanılmadan e, bu şekilde birbirine monte edilmek suretiyle e, yaklaşık üç metre civarında bir e, yükseltiye e, sahiptir. Bu e, tahtaların içerisi şu görmüş olduğumuz boyuttaki küçük taş parçaları ile e, doldurulmuş ve bu şekilde ana gövde yükseltilmiştir. E, ana gövdenin üzerinde dört tarafta da kare düzeninde olan bu yapının e, bir çıkıntısının olduğunu e, görmekteyiz. Bal üreticileri arı kovanına çıkabilmek için buradaki basamak e, sisteminden faydalanmak suretiyle, suretiyle yukarıya çıkıyorlar. Ama asıl bu saçak adını verdiğimiz kısmın e, bulunması ise e, yabani hayvanların, özellikle de ayıların bu e, arı kovanlarına zarar vermesini önlemek amacıyla yapılmıştır. Üst kısmının çatı şeklinde olduğunu e, görmekteyiz. Bunun sebebi de kış döneminde bol miktarda yağan karın bu e, yapılara, bu serenlere zarar vermemesi adına e, çatısının eğimli bir şekilde olduğunu e, görmekteyiz. E, bundan sonraki rotamızda yine bölgemizin çok kıymetli bir değeri olan e, Beydağları ile özdeşleşmiş olan kuru fasulyemizin seçimi, e, çekimi için yolculuğumuza devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.